Ha, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otuz iki bin oluyoruz gördüğünüz gibi. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Hemen maça başlayalım. Ama Brawl Stars eğer isterseniz çekerim ama ben büyük ihtimalle Roblox'ta Blox Fruit çekeceğim. otuz iki bin oluyorum diye ilk video fikri olarak aklıma bu geldi. Leon'u yeni çıkardım, o yüzden onu kasıyorum. Botlar geliyor, pek sıkıntı etmeyelim. Atmayalım. Elim de soğuk, yeni yeni girdim. Yarın okul var. Siz okulu seviyor musunuz okul? Beden günlerinde kaç golünüz var? Lan nasıl ya? Bahtımı seveyim. Hatırladın mı lan beni? Kardeş bu benim gerçek halim bak. Yeminime garanti veriyorum. İki taraflı sıkıştırma aldık. Evet, easy boy. Arkadaşlar bu arada bu Blox Fruit video fikrini çekme sebebi aklıma gelen bir tane şey gördüm. Blox Fruit kanalı, çok sevdim onu. Onun videolarını izlemekten çok zevk alıyorum. Onun gibi videolar çekmek istiyorum. Size zevk vermek, İzleyecek bir şeyler sunmak, sıkıldırmamak, eğlendirmek. Her, herkes gibi, her Brawl Stars oyuncusu gibi sakin bir oyuncuyum. Hesabım, dur profilimi göstereyim böyle. Nani'yi bin yapacağım yakında. Ee, gördüğünüz gibi en çok kupalardan. Bu arada ben eskiden hiç bin kupa yapmayı bilmiyordum. Şu son zamanlarda bin kupa yapmayı öğrendim. Dynamike'ı bin seksen yaptım. Burada yazıyordur zaten. bin seksen iki. bin yüz yapamadım. Shelly'yi bin yaptım sonra. Edgar'ı yaptım. Bu işte görüyorsunuz burada yaptığım bin kupaları. Bunu da bin kupa yaptım. Ama insan, hatta ben bunu bin kupa yapmamışım. Önceki sezon bin yaptım, bu sezon eksi yedim ustalık kasmak için. Ama gittim bununla kasmak yerine Dynamike'la kastım kutuyu. Kutudan ne çıkınca yazarsınız belki. Neyse, son iki maç. Bismillah deyip girelim. Bu yeni karakterden ben bu arada hiçbir şey anlamadım. Siz anladınız mı? Yorumlara yazarsınız. Biraz da Blox Fruit hakkında konuşalım. Ben Blox Fruit'te elli abone olunca mamut çekilişi yapacağım.
Yani isterseniz şimdiden abone olun. Sonraki videomda yorumlara yazarım zaten. Ay. Yorumlara isminizi yazmanızı isterim. Çekilişe katılmak için abone olup bildirimler açmanıza gerek yok. Ben insanları rahatsız etmek istemiyorum. İsterseniz açarsınız ama. Yorumlara bir tane yorum yazın. O oyuncu ismini yazarsınız. Like atın. Çekiliş şartları bunlar yani. Ama gerçi benim o videoda söylemem lazım değil mi bu? Şuradaki yükü alayım. Beleş hasar verilmiş. <gasps> Tezgah lan bu.
We can do this!
Ben bunun nasıl tezgah olduğunu anlamadım ya. Puh kendime puh. Brawl Stars videolarını beğenirseniz çekmeye devam ederim. Karakterleri bin kupa yaptığım maç falan. Kupa kastığım maç. Sohbet etmek için. Açıkçası soru cevap yapmak çok istiyorum ama şu an hiç takipçim yok. Yeni açtım hesabı. Sizler, sizlerin yorumlarınızı okumak istiyorum. Çok zevkli bir şey bence YouTuber olmakta. Başkaları hakkında konuşuyorsunuz. Bir sürü arkadaş. Oha! Şu an kötü günümdeyim. Bana noob demeyin lütfen. Nasıl iki yüz kupada kaybediyorsunuz diye. Kaybediyorsun diye. Bunun kostümünü mü alsam ya? Dur lan, buraları video koymayayım, sıkıcı olur. Maçımıza giriyoruz. Bismillah. Sonraki maç. Keşke daha önceden YouTube videosu çekseydim. otuz bin olma kupam. Açıkçası Brawl Stars pek eğlenemiyorum. Şeyden daha çok eğleniyorum Blox Fruit'te. Bir de size bir şey soracağım. Şimdi Ömür B F kanalı var. Discord'da şey yapıyor. Ömür B F yüz elli liraya Yeti meyvesi satıyor. Reklam değil bu arada. beş yüz liraya da perma halini. Sizce perma halini mi alayım yoksa normal halini mi alayım? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hala kararsızım. Ama büyük ihtimalle ben normal halini alayım ya. Zaten Yeti'den değişmeyeceğim için yüz elli liraya. Aldığım zaman da size videosunu atarım. Büyük ihtimalle max üç dört güne videosu gelir. Ben kuzenimin bilgisayarında da oynayabiliyorum ama onda nasıl video kaydedeceğim diye şey sıkıntı oluyor. Ama eğer çok istek yaparsanız ben bir şekilde hallederim. Kızar büyük ihtimalle ama bir şey olmaz.
Ulti basamadı. Ultiyi boş harcar mı enayi? Lanet olsun hayat. Lanet olsun. Abone olursanız mutlu olurum. Videomu beğenirseniz yani. Anam benim sekiz dakika video bitirmem lazım ya. Ama olsun dokuz dakika olsun, bir şey olmaz. Yeni yeni YouTube videoları çekiyorum. CapCut'tan editlemeye çalışacağım ama kusura bakmayın video kalitesinin kötü olursa diye. Yeni yeni başladığım için ileride şey yaparım. Yiyecek misin? Yedin ama sen gittin, oho. Yapacak bir şey yok ona arkadaşlar. Ee, hiç pusmak da istemiyorum da Piper'a düz rushlama rushlanmaz. Eksiklerimi yoruma yazarsanız bu arada çok sevinirim. Hatırladın mı lan beni? Oğlum şimdi lan o çimendeki hiç dikkat etmedim ona. Dur bekle şimdi. Ha şey etmiş. Ben kulağımı çok boş yaptım değil mi? Evet. Eski Brawl Stars daha iyiydi ya. Ben normalde çok eski oyuncuydum. iki bin on dokuzda falan. Ama şey oldu. Hesabım gitti. Mallık yaptım. Gittim. Hesaba bağlı olan Gmail'e yeni hesap açıp ona bağladım. Hesap gitti. Hatta gitmedi. O bug oldu nedense. Gmail bir anda hesaptan kalktı. Ben silmiştim o zamanlar. Ya bu alan hasarı vuruyor ama ben ne yapabilirim ki buna ya? Şöyle dallama dalsam öldüm öldüm. Ve son maç. Şu bakın. Şu kuyruğa bir bakın. Harbi lan niye bunun kuyruğu var sanıyorsun kızım?
Bu yeni karakteri sevdiyseniz yoruma yazabilirsiniz bu arada. Ben hiç sevmedim. bin yedi yüz ne arkadaşım? on üç binle Frank'e ne yapabilecek mesela o? Şuradan klonu atayım. Bu klonu mermi harcarken de bunu keseyim, harika. Baba piro muyum neyim ya? Hisseder gibi kaçıyor, Allah çarpsın ya. Video editlerken neler ekleyebiliyorum? Oo. Bu kit niye görünmez olabiliyor arkadaşım, haksızlık ya. Bizim ultimiz adamın aksesuarı. Bu. Şuraya geçebilirsem çok iyi olur. Tamam. Sıra enayi beklemekte. Şu an her türlü otuz iki bin oluyorum değil mi? Evet. Videoyu uzatmayayım o zaman, rushlayayım ya. Videoyu belli bir süre uzatınca sanırım şey oluyordu değil mi? Dostum ben pire olmam. Hayır. Ama Gaz adamlık yap lan, ben o kadar reddettim. Ya abi adam illa şey olacak ya. Şu üç kağıtçıya bak ya. Ama kalkan bastı. elli kere vur şimdi anca biter kalkanı. Harika, darladık. Gaz aklın varsa vurursun helal. Ben niye karşı rakibi helal? Allah'ın helaline saklayamayız. Oğlum bir kere göster vurayım lan. Bir kere göster vurayım. Aa vallahi vurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Benim sonsuz canım var dostum. Ben Spike bakayım çünkü. E sen bana yaptın. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz iki bin olduk. Hemen ödülümü alayım. Bu videoda bu kadarmış. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni video.